Hastalığınızı tanıyın. Size güven verir.
Det var rigtig svært at finde
Hastalığım hakkında bilgi bulmak gerçekten çok zordu. Ne anlama geldiğini ve bununla nasıl yaşamam gerektiğini, yani ne yapmam gerektiği konusunda hiçbir fikrim yoktu.
Da jeg haft sukkersyge, jeg ingenting.
Şeker hastası olduğumda hiçbir şey bilmiyordum. Ama zamanla çok şey öğrendim.
Man skal tør at spørge lægen,
Doktorunuza, arkadaşınıza ya da ailenize danışmaktan korkmayın. Özellikle de deneyime sahip insanlardan bilgi edinin.
Erfaring med det.
Hastalığım hakkında televizyon programlarından çok bilgi ediniyorum.
Doktorumdan fazlasıyla bilgi alıyorum.
Hastaneden KOAH hakkında broşürler aldım.
İnternetten araştırıyorum.
Jeg talt med
Diyetisyenlerle görüştüm ve yıllardır şeker hastası olan kişilerle temas kurdum.
Mange år.
Kitap ve gazetelerden araştırıyorum.
Arkadaşlarla da konuşuyoruz.
Hvis man ved mere om sin
Hastalık hakkında ne kadar çok bilgi sahibi olursanız kendinizi o kadar rahat hissedersiniz. Böylelikle hastalıktan kaynaklanan olası komplikasyonları önlemek için daha çok çaba sarf edersiniz.
Jeg er meget nysgerrig person.
Ben çok meraklı bir insanım. Hastalığımı araştırmak hoşuma gidiyor. Kendi doktoruma da sorular soruyorum.
Doktorum beni hastanede KOAH Rehabilitasyon Merkezi'ne sevk etti.
İSO'da şeker hastaları için olan kursa gittim. Orada çok şey öğrendim.
Rehabilitasyon merkezinde KOAH'nın ne olduğunu, KOAH'nın hangi komplikasyonlara yol açabileceğini anlattılar. KOAH hastalığıyla yaşayabilirsiniz ve sigara içmeyeceksiniz dediler.
Kursta koşu ve egzersiz yapacaksınız, yediklerinize dikkat edeceksiniz dediler.
Det er ikke nogen svært at leve med diabetes.
Şeker hastalığıyla yaşamak zor değil.
Søg viden om det.
Hiç zor değil.
Og så det kommer med sig
Hastalığınız hakkında bilgi edinin ve günlük hayata geçirin ki düzene girsin.
En rutine og rytme i det. Men bare sørg først de viden, hvad er diabetes.